Bugün Brawl Stars A yeni gelecek olan oyunu bozan karakter olan Kenji, şok olacağınız bu karakterin hatalarıyla geldim. Gerçekten oyunu bozdu. Neredeyse herkes 35 rank yapabilir. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce ikinci kulübümüze gelebilirsiniz. Sünger Bob etkinliği. Bu kulüpte de tamamlanacak gizemli kostüm olan Sünger Bob El Primo'yu etkinlik geldikten sonra bedava alabilirsiniz.
Bu kulübe gelerek
İlk kulübümüze de kupanız yetiyorsa gelebilirsiniz. Hadi hemen videoya geçelim. Gerçekten Brawl Stars tarihinde asla böyle bir şey olmadı. Brawl Stars tarihinin en iyi karakteri Kenji. Gerçekten oyunu çökertecek, herkesin main karakteri olacak bu karakter sayesinde. Herkes 35 rütbe yapabilecek, oyunda çok büyük bir hata çıkacak. Tüm bunların hepsini anlatacağım. Gerçekten bu karakterin gizemi çok ilginç, sonuna kadar izleyin, anlayacaksınız. Olaylar ilk önce 5 gün önce yayınlanan Brawl Talk'ta gerçekleşti. Bu Brawl Talk bazıları sevmese de Brawl Stars tarihindeki en iyi karakter oyuna geldi. Evet, bu karakteri çok övdüm ama bu karakterin daha özelliklerini görmediniz. İlk önce Mo tanıtıldı. Herkes Mo'yu güçlü bulurken efsanevi bir karakter olan Kenji de tanıtıldı. Gerçekten Brawl Talk'ta bile çok güçlü gözüküyordu. Tabii ki efsanevi bir karakter boşuna değil, en iyi efsanevi Kenji olabilir. Gerçekten bu karakteri övmemin sebebi Brawl Talk'ta gördüğünüzden çok farklı olması. Hazırsanız neden bu kadar güçlü olduğunu anlatayım. Yıl 2019, Rosa karakteri ilk geldiğinde kalkanını bastığında resmen ölümsüz oluyordu tabii. Bu hemen sonrasında düzeldi. Bundan 5 yıl sonra Kenji diye bir karakterin aksesuarı resmen 2 tane Rosa gibiydi. 3 tane aksesuar kullanırsanız zaten oyun sonuna kadar idare edersiniz. Bir de artı bir aksesuar eşyasını seçerseniz harika olur. Ama olaylar burada da bitmiyor. İki aksesuar da resmen çok güçlü. Brawl Talk sadece ultisi gösterilmişti. Ancak Kenji'nin aksesuarı %90 can basıyordu. Neredeyse canı gitmiyor. İsterseniz Mandy ulti atsın, çok az canı gidiyor Mandy'nin ultisini. Biliyorsunuz neredeyse herkesi öldürecek, yüksek hasar vuruyor, tuttursanız bile Kenji aksesuar bastıysa öldüremezsiniz. Ayrıca ultisi çok hızlı doluyor. Ultisini bastığında maalesef öldünüz. Ultisini bastığı anda çapraz çizgi hızlıca atıyor. Yüksek hasar vuruyor. Gerçekten Brawl Stars tarihinin en iyi karakteri, yıllardır Brawl Stars oynuyorum. Böyle karakter oyuna gelmedi. İlk geldiğinde biraz güçlü oluyor karakterler, bu normal bir şey. Ancak Kenji kadar görmedim sizce. 700 TL'ye gelince alınır mı arkadaşlar? Yorumlara yazın fikirlerinizi, nasıl karakter, görüşmek üzere. Tüm özelliklerini anlattım, bay bay.